Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir video işleyeceğiz. Kısa ama bilgili, hoş, güzel bir video yapacağız. Jersey ineklerini işleyeceğiz. Jersey ineklerinin Türkiye pazarı, butik işletmelerde parakende süt satışı. İkincisi, acaba soğuğa dayanıklı mı, dayanıksız mı, buzağları kâr ediyor mu, etmiyor mu? A2 seviyesi, A2 sütü neymiş? A2'yi bir işleyelim. A2 Türkiye'de yeni yapılan bir pazar. Yani yeni oluşan bir pazar. Türkiye yeni tanıyor bu pazarı ve birçok küçük işletme şu an A2 ürün üretmeye başladı. Bakalım A2'nin bize katkıları vesaire ne olur? Sadece Jersey'de mi var? Jersey'in bize faydası ne olur? Bir görelim bakalım. Merhaba değerli hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi Jersey ineklerini işleyeceğiz. Kısa bir video olacak ama gayet bilgili ve açıklayıcı olacak. Zamanında yüzüne bakılmayan yerli ineklerle bir tutulan Jersey'lerin bir anda nasıl değere bindiği, piyasada yani çok yüksek fiyatlara satıldığını bir bakalım. Ne olmuş da bu hayvanlar bu hale gelmiş? <laughs> Ne olmuş da bu kadar değerlenmişler? Bir işleyelim bakalım. Jersey inekleri özellikle yüksek yağlı ve kaliteli sütüyle bilinen küçük yapılı ama verimli bir süt ineğidir Jersey. Ana vatanı İngiltere Jersey adası. İneklerde canlı ağırlık 400 ila 450 kilogram, boğalarda canlı ağırlık 600 ila 700 kilogram arkadaşlar. Renk ayırt edici, açık kahverengi, koyu kahverengi, burun çevresi de, özür dilerim, burun çevresi de siyah halkalı arkadaşlar. Bu anlarsınız zaten cüssesinden vesaire anlarsınız. Jersey'in. Genelde küçük, boynuzları da genelde küçük oluyor. Bazıları boynuzsuz. Yani Jersey böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman günlük süt verimi, bu ortalamadan bahsediyoruz. 18 ila 25 litre. Yıllık 5000 ile 7000 litre laktasyon süresince süt veriyor bu hayvan. Sütün yağ oranı %5,5'tan başlıyor. Ta ki 6,5'a kadar çok yüksek bir yağ oranı var sütünün. Proteini ise %3,8'den 4,2'ye kadar ortalama verilmiş arkadaşlar. Sütü peynir, tereyağı, yoğurt yapımı için çok iyi, ideal. Bakımı az yemle yüksek verim alabilinen bir hayvan. Küçük cüssesi sayesinde bakım maliyeti düşük. Sıcağa dayanıklılığı iyi, meraya uygun. Meraya çok uygun hem de arkadaşlar. Sadece dezavantajları var. Küçük bir dezavantajı. Et verimi düşük. Soğuğa karşı dayanıklı değil fazla. İri ırklar kadar süt hacmi yok. Mesela bir Holstein, bir Simmental gibi ortalamada bu kadar çok süt harcı yok ama süt hacmi yok. Ama yağ oranı çok yüksek. Onları kat ve katlıyor yani, o şekilde düşünün arkadaşlar. Ege, Marmara, Akdeniz, Karadeniz için uygun. Çoğunlukla bu şekilde kullanılıyor ama yani ülkenin dört bir yanında da yani beslenebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani gerekli koşullar sağlandığı zaman neden mümkün olmasın? Çünkü her şey mümkün arkadaşlar. Küçük aile işletmeleri için ideal, sütünü yağ oranı üzerinden satanlar için çok karlı bir iş. Jersey Şimdi baktığınız zaman şey olduğunda genetik ıslah yeni Jersey hatlarında süt verimi %10 %15 arttırılmış durumda arkadaşlar. Yani bu suni tohumlamayla bu genlere ulaşabiliyorsunuz kendi ineğinizin üzerinde. Yıllık ortalama 7000, 8500 litre de laktasyon döneminde süt alınıyor. Genomik seleksiyonda yaygınlaştı arkadaşlar. Meme sağlığı ve döl tutma oranı da çok daha daha iyi durumda yani. Şimdi A2'den bahsetmiştik. A2 çok önemli yeni bir trend. Bundan bahsedeyim. Sütle A2 süt. Jersey'lerin %85'i 95'i A2 beta kazein süt üretiyor arkadaşlar. %85-95'i A2 beta kazein süt üretiyor. Nedir bu A2 beta kazein süt? Daha kolay sindiriliyor. Bebek, yaşlı ve hassas mide için tercih ediliyor. Ama laktozsuz sütle karıştırmayın. Laktozlu ayrı bir şey. Laktozsuz süt ayrı bir şey. A2 beta kazein yeni trend. Yani Türkiye'de de yeni bir pazar bulmaya başladı bu süt. Ve bununla alakalı yoğurtlar, mamuller üretiliyor. Süt mamulleri üretiliyor bu A2 beta kazeinle alakalı. Ve bunlar bu başlık altında satışa sunuluyor ve fiyatları da normal şeye göre bayağı yüksek arkadaşlar. Şimdi bakalım, yağ ve protein zaten zirve. Türkiye'de zirvede Jersey ve dünyada zirvede aslında. Belki ondan daha farklılıklar vardır, onu bilmiyorum ama bölgesel olarak bizim ülkemize erişebilen cins bu ve en yüksek seviyede olan cins bu. Olay bu arkadaşlar. Süt yağı 5.8-6.8 yüzde arkadaşlar süt yağı. Protein 4-4.4. Bu direkt süt yağı. Yani 1 litre Jersey sütünden arkadaşlar. Şimdi bu oranları elde edebiliyoruz. İklim dayanıklılığı sıcak stresinde Holstein'dan %30 daha dayanıklı. Sıcağa çok dayanıklı bir hayvan. Küresel ısınma nedeniyle sıcak bölgelerde Holstein'i terk edip Jersey ve Montofon melezi kullanma, yani beslenmesi yaygınlaşıyor. Bunu da ek bilgi olarak ekleyeyim. Yem verimliliği 1 litre süt için Jersey'e 800 ila 900 gram arası süt yemi verirsiniz 1 litre süt için. Ama aynı mesela onunla eş değer 1 litre süt için, yani ekstra süt için süt yemi vermeye Holstein'a 1.2 1.4 yani kilogram süt yemi verirsiniz ki sadece 1 litre fazladan süt alabilmek için. Bu oran Jersey'de 800 ile 900 gram. Yani yem tüketimi az, cüsse az. Yani bu çok şey bir hayvan, bence çok tavsiye edilmesi, pazarı varsa eğer. Bunun sütü zaten 5 litre Jersey sütü inanın bana 10-15 litre Holstein sütünden aynı fiyatta satılıyordur, yani pahalı. Tam olarak fiyatı bilmiyorum çünkü bölgesel farklılıklar değişiyor. Mesela geçen gün ben bizim burada aldım. 320 liraya aldım. 5 litre Jersey sütünü İstanbul'da. Anadolu yakasında.
Ortalama sürü ömrü Jersey 6 ile 8 laktasyon görüyor arkadaşlar. Daha az yani diğer sürü hayvanlarına göre mastitis, ayak sağlığı hastalıkları, ayak hastalıkları ve doğum problemleri, zor güç doğumlar vesaire Jersey'de daha az arkadaşlar. Küçük ve orta ölçekli çiftliklerde talep çok artıyor Jersey ile alakalı. A2 süt, butik yoğurt, tereyağı üreten özellikle Jersey arıyor yani bu çünkü yani mamul üretiyorsanız yağından dolayı vesaire bu hayvanı bulmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Bu hayvan çünkü sizin için çok iyi. Saf Jersey melezlemeler var. Mesela Jersey Simmental, Jersey Montafon çok tercih ediliyor. Hem yağ için hem hacim dengesini sağlamak için. Ama ne kadar başarılı olunuyor bilmiyorum. Çünkü pek etlik gruba girmiyor arkadaşlar Jersey. Jersey kimler için mantıklı arkadaşlar? Az yemle üretim yapmak isteyen, sütünü yağ ve protein üzerinden satan, butik ürünleri üreten, sıcak bölgede çiftlik kuran, uzun vadeli düşük masraflı işletme isteyen arkadaşlar için Jersey bulunmaz Hint kumaşı arkadaşlar. Onun için yani şimdi baktığınız zaman suni tohumlama projesi de var. Karadeniz bölgesinde Jersey inekleri için özel suni tohumlama projesi de başlatılmış. Dişi Jersey spermasıyla hayvancılık canlandırılmaya başlanıyor ve bu çok kaliteli tohumlar var. Yani illa yani sağlam bir inek bulursanız arkadaşlar, güzel sağlam böyle yani güvenilebilir bir tohum da bulabilirseniz bir veteriner arkadaştan temin edebilirseniz dışarıdan hayvan ithal etmenize gerek yok. Aynı damarı siz de yakalayabilirsiniz. Yani genetik özelliklerini belki daha da arttırabilirsiniz. İneğinizin mesela genetik özellikleri biraz düşükse tohumlamayla doğacak yavruları daha da arttırabilirsiniz yani genetik özelliklerini arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman süt bileşenleri vesaire zaten bunları hep şey yaptık arkadaşlar. Melezleme çalışmaları Jersey, Holstein, Cross gibisinden farklı genotipler deneniyor arkadaşlar. Bunlar denemeler hala devam ediyor. Jersey'de aslında biraz etliye çevirmeye çalışıyorlar. Kombine bir mesela simental gibi bir hale getirmeye çalışıyorlar ama bu pek mümkün olmuyor. Çünkü simental bildiğiniz üzere kendi başına kombine bir ırk. Hem süt hem et. Ama Jersey'de kilo yok arkadaşlar. Yani Jersey çok şey yapmıyor. Kilo atmıyor arkadaşlar. O sebepten dolayı yani şey yok. Jersey'in etlik olarak besleyecekseniz arkadaşlar o olmuyor. Yani buzağlara gelelim arkadaşlar. 20-25 kilogram doğum aralığı var. Genelde iri buzağı riski düşüktür. Genelde ufak minimal buzağlar doğuyor.
Buzağı bakımı biliyorsunuz. Kolostrom ağız sütü vermemiz gerekiyor. Bunlardan hiç bahsetmeyeceğim zaten. Ama bence Jersey beslenilmesi gereken bir hayvan. Jersey'i bence küçük işletmeler, bir de bu parakende süt satan arkadaşlar. Bunlar çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Pazarı çok iyi değerlendirin. Bakın pazar çok önemli bunda. Çok fahiş fiyatlara satılıyor Jersey inekleri. Kanmayın, aldanmayın. Çok böyle Danimarka Jersey, Amerikan Jersey, bunu da ileride işleyeceğiz inşallah. Hangisi bizim için daha karlı, hangisi bizim için daha iyi, onu da işleyeceğiz de. Piyasada şu an bir Jersey pazarı var. İthal getirdiklerini iddia eden insanlar da var, getirenler de var. Ve fiyatlar biraz fazla. Onun için iyi bir araştırma gerekiyor. Ona dikkat edin lütfen. Yani Jersey ile alakalı arkadaşlar diyeceklerim bunlar. Değerlendirmeler böyle. <laughs> Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama küçük işletme yapacaksanız ve parakende sütü satabiliyorsanız arkadaşlar Jersey'den şaşmayın. Süt de günlük süt üretim miktarının az olmasına aldanmayın. Yani 15 litre, 5 litresi bile 15 litre Holstein sütünü eşdeğer fiyatta satılır yani. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.